Come to Beşiktaş sezon 2'nin 22. ve final bölümünden hepinize merhaba dostlar. Bu bölümde artık iki hazırlık maçımız var. Hemen şöyle bir göstermek istiyorum. Lig bitti. Ligi ikinci olarak bitirdik. Geçen bölüm bayağı bir şok yaşadım. Ben lig devam edecek zannediyorum. Orada maçları falan görüyorum ama hiç maçların bitimine falan dikkat etmemiştim. Şimdi bakacağız ve bu sezon bayağı bir paraya kıyacağız. Birkaç oyuncunun sözleşmesini icabında feshedeceğim ve güzel transferler yapıp takımımızı güçlendireceğiz. Evet. Ben sizlerden yorum olarak gelsin istemiştim ama çok bir yorum gelmedi bu konuyla alakalı. Evet, şöyle bir lig programına bakmak istiyorum. Bakın burada iki tane hazırlık maçımız var. Biri kimleymiş? Shakhtar Donetsk. İkisi de mi? Shakhtar yok. Bu kimleymiş? Zenit. Sonra da Anderlecht'te var bir tane. Şimdi kadro listesine hemen bir bakıyorum. Karius. Ulan Karius da iyi aslında. Satmasak mı lan bunu? Teknik A'ya gelmiş adamın. 24 yaşında körpe. Vida kesinlikle gidecek kardeşim bunu. Transfer listesine göndereceğim. Çünkü çok adam kaçırıyor bu adam. Ruiz durabilir. Ama Ruiz de 27 yaşında. Dursun. Douglas var. Dursun. Adriano. Adriano'nun jübilesi bizde. Elneny. Bunu da transfer listesine koyabilirim. Töre yani bizim canımız ciğerimiz ya. Töre Gomez'in de jübilesi bizde. Ljajic artık yani bu herif 100'e 1000'e kadar gider kardeşim. N'Koudou. Aslında N'Koudou ulan 22 yaşında be. 94'lük oyuncu nereden bulacaksın? Sosa duracak. Nylander. Aynen bu kiralıkta kalsın. Dur lan niye çıktık? Robben'i transfer listesine gönderebilirim. Gerçi 30 yaşında adamı kim alır? Quaresma dursun. Dayabi. Caner dursun. Kagawa. Dorukhan. Nohei. Allah'ım yarabbim ya. Bunu alan aldı, almayan olursa şey yapacağım artık böyle sözleşmeyi feshedeceğim. Feshedeceğim. Aman. Smart.
Rebeko'yu da kiralık değil ya. Bir dakika. Artman. Artman'i transfer listesine. Promes. Umut'a şey aldık. Ya 24 yaşında körpe ama bu kadar şey olan bir adam daha yok. Şu anda kiralık. Kiralıklar geri dönecek. Evet, zamanı ileri alıyoruz. İnşallah bir haber gelir. Oğuzhan'a falan postalarız. En azından para kazanırız. Kulübe para gelsin de ona göre transfer yapalım kardeşim. Yoksa işimiz kötü. Gerçekten kötü. Adamın sözleşmesini feshetmek lazım. O zaman da para gidecek. Ey yavrum ey. Zaten dolar olmuş 7 küsür. Ey yavrum ey. Bu maçları simüle edeceğim. Oynamayacağım. Bir dostumuzun da dediği gibi süratli kartına ve nokta pası kartına dikkat edeceğim. Onlardan birini alıp aslında birkaç oyuncuya verebilirim ya. Mesela Sosa'ya nokta pası. Hatta Ljajic'e verilebilir. Gerçi Ljajic sol kanat ama ofansif orta sahada oynatıyoruz hep. Mevkisi olmayan bir yerde oynuyor adam. Onu biliyorum. Biliyoruz. O para geldi. Güzel. Oo, Manchester United mi kazanmış lan? Neyse bu sene de biz kazanırız inşallah. Ah ulan ah. City'de Lyon yenmiş herhalde değil mi? Yok. Marsilya yenmiş onları. Skorları görüntüle. Geç. Şimdi tüm maçlar tamamlanmış olacak herhalde. Allah'ım ne olur oyuncuların transfer şeyi gerçekleşsin ya Rabbim. Postalayalım adamları ya. Böyle çok fazla oldu. Düşmüş müyüz? Yükselmiş miyiz?
Temel bilgiler. Ya, takım çok iyi ama niyeyse o şeyler bizi mahvediyor. 2 sıra düşmüşüz değil mi? Tüh. Oyuncu kayıtlarına bakmayacağım. Zamanı ileri al diyorum kardeşim. Şimdi Zenit'te bir maç. Bakalım gelecek sezonda nasıl olacak? Malum koronavirüs nedeniyle ligler ara verildi. Hatta bazı ligler direkt şampiyonluğunu belli etti ama Fransa gibi. Orada 12-13 puan bir fark söz konusu. Bizim ligde her an her şey olabilir yani. Maçlar oynanacak mı, oynanmayacak mı? Tamamen muamma. Hadi koçum be. Birinize bir transfer isteği gelsin. Kurban olayım ya. <laughs> Allah. Kaç geldi lan paraya? 9 milyon euro. Vereyim mi lan? Transfer olumlu mu bakıyor? Fiyatı biraz yükselteceksiniz kardeşim. Böyle bir oyuncu en az, hadi bütçeyi çok zorlamayalım. 13 milyon küsur olsun. İster öyle ister böyle. Yani oyuncu çok koyarım da sonra Töre'yi geri alırsın. <laughs> Töre'yi gönderir başka bir şey alırız. Ulan yoksa ben bu adamı göndermiyorum diye mi transferler böyle sekteye uğruyor? Kötü bir izlenim mi yaratıyoruz rakipte acaba? Ya da transfer piyasasında işte bunlar oyuncularına kazık fiyattan veriyor gibisinden. Konuş lan. Öyle bir şey yok kardeşim, ben bilmiyorum yani. Oturacaksın, futbolunu oynayacaksın. Paranı takır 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 alıyorsun. Böyle bir şey yok töre. Yani Beşiktaş'ta oynuyorsun. Türkiye'nin en iyi takımı. Yani daha ne olsun. Kardeşim hadi. Ama Dortmund istiyor yani Töre'yi ya. Gördüğüm kadarıyla. Ulan kimse seni şey yapmıyordu. Biz formamızı verdik. Ne bileyim işte şey yaptık. Şampiyonluklar yaşadık seninle. UEFA şampiyon olduk. Daha ne yapalım ya? Fıstık gibi oyuncu oldum ben. Verir miyim lan? Enayi miyim seni o fiyata? Senin değerinden az bir 15-20 milyon euro. Ama en fazla 12 olur yani. O da hani Almanlara. İspanyollar isterse 15.
Allah'ım. Otomatik kayıt düzenleyen disable mi etsem ne yapsam? O saat elektrik falan gidince işte çok büyük yardımı oluyor o şeyin. Neyse 3-0 yenildik. Sorun değil. Sorun değil. Yani. Böyle maç oynamayacağız. Allah'ım. Ha, transfer dönemi. Şimdi kiralıklar geri dönecek herhalde. Bajic falan. Kaleci göndermiştim. Ersin'i oynat. Ersin miydi? Utku muydu? Oynatmak lazım ya aslında. Tecrübe kazansınlar. Bir refleks bir şeyler alalım. Kimmiş? Oynatmışlar mıdır acaba? Sanmam ya. Ne yapacaktım ya ben? Evet. Bir dakika. Mağaza. Oo. Şut gücü. Kısa pas yeteneği. Top sürme yeteneği, hücum, defans. Evet. Kime verelim kardeşim? Kagawa olacak Kamil nerede?
Hadi bakalım inşallah mübarek sezonda. Değil mi yani? Oğlum dur lan, bu iş böyle olmuyor. Kimse teklif meklif göndermiyor lan. Birkaçını şey yapalım. Ben birkaç tanesinin peşine düşeyim. Şu an takımda kaç oyuncu var? 33 oyuncu var. Birkaç tanesini postalayacağız artık, ne yapalım. Yani bu iş böyle olacak değil gibi değil çünkü. Dur bakayım. Favoriler. Lewandowski. Bakalım. Aynen. O zaman izleyen takım bakım var mı? Bir dakika dur. Kimmiş bu? Ha, bunu izleyenler falan var. Nohi falan var. Oo, Dayabi'yi bayağı izleyen var. Kudus. Lan. Birini de sat. Vida'yı kimse izlemiyor. Ulan bunu da kusura bakma kardeşim. Yapacak bir şey yok. Bana forvet lazım. Fazla değil lan. Gelişmiş arama. Oyuncu kataloğu. Topası. Acayip bir ses. Mariano. Dembele. Of. Oğlum kulübü satsak zor alırız bu adamı. 30 yaşındaki adam o kadar. Gerçi fazla para değilmiş lan. Ha, Real Madrid All Star'da oynuyormuş herif. Ben diyorum niye duymuyorum. Frank Ribery. Abubakar. Abubakar Abutakar. Gel lan kadro olan. Gel aslanım. Sonra.
Eto mu? Bildiğimiz Eto. Miroslav Stoch. Forvet. Obafemi Martins. Şöyle ucuz. Lavezzi. Pahalı be. Neyse. İkisinden biri gelecek artık. Zamanı ileri al kardeşim. Ne yapalım? Artmen'i satmam gerekliydi. Yani kadro dışı bıraktık. Ne yapalım? Yani kovduk adamı. Bir şeyler oldu. Hiçbir şey olmasa bile bir şeyler olmuştur bence. Hangisi geliyor? Gönder gönder gönder. Kurban olayım, gönder gönder. Kaç? Ne istiyor? Oh oh oh. Yürü git lan, yürü git. Yürü git, yürü git. Oh, iki kişilik yer açılacak. Abubakar 24. Fazla be. Çok fazla. Ama 91'lik forvet alıyoruz. Gel lan Karaoğlan. Yuvana hoş geldin evlat. Bir dünya para verdim lan sana. Oynamazsan vallahi döverim kardeşim. Baştan söyleyeyim. Bir tane daha. Bu sefer de nokta pası. Bundan bahsediyordu arkadaşımız. Yani güzel bir yorum. Mantıklı bir... Süper Lig değil lan. Ha. <laughs> Guardiola mı? Oğlum o teknik direktör oldu lan. Hey gidi günler. Scholes, Riquelme, Didi. Kevin De Bruyne. Transfer parası da mükemmeldir bunun. Mateus. Van Dijk. Diklenme aslanım. Gündüz. Benfica Çağat'ın. <laughs> İbrahimovic. Oo. <laughs> Gerek yok. Pjanic. Gelseydi güzel olurdu. Çok güzel orta sahayı toparlıyor adam. Sağ kanat. Gerek yok. Varan. Stoper lan o. Rivera. Yok artık. Brozovic. Yaya Toure. Oğlum 32 bin verilir mi oyuncuya be?
Bana ofansif orta saha lazım. Schuster. Bernd Schuster mi lan yoksa bu? Allen. 16 verilir mi lan bu adama? Beckenbauer, Bonucci, Fabregas. Bak bu adama verilir ama bu sefer de kulüp zora düşer. Sosa varmış lan nokta pası. Demek ki Sosa'yı daha çok oynatmamız gerekiyor. Neyse şimdi şey yapalım. Birkaç önce daha transfer şeyi falan gelir. Aboubakar aldık. Bu da bayağı bir artı demek takım için. En çok Oğuzhan'ın gitmesine sevindim. Valla üstümden çok büyük bir yük kalktı kardeşim. İnşallah yeni takımında da başarısız olur. Evet, imzalayın. Aslanım Karaoğlan. Gel evlat. Katılsın. Haydi aslanım. Abi oyuncu. Kesin buna da anlaştık. Takımın yarısı buna geçecek kardeşim. Kimdi o? Mertens miydi? Ya da Dortmund yine Töre'yi mi istiyor? Oğlum Töre'yi verirsek kim oynayacağız orada? 90'lık herif. Tamam, bir şey olmaz. Bakalım. Favorites. Bunu kaldıralım ya. Aldık çünkü. Petagna. Oğlum 22'lik daha iyi oyuncum var lan benim forvette. Neyse ne. Basıp parayı alacağım kardeşim. Parasıyla değil mi lan? Görüşmeler çok ilginç gidiyor kardeşim. Kulübün bütçesi belli. Bir oyuncuya da verebileceğimiz para belli. Bu sebeple kulübün artık masraflardan kısması lazım. Ribery niye kaçtı Galatasaray'dan? Evet bakalım gene kesin bir şeyler oldu.
Sen istiyor Gökhan Töre. Verecek 10, 29 yok lan. <laughs> Adamın hakkı en az 15 abi. Kim ne derse desin. Altına da vermem. Kimse kusura bakmasın yani. Ben 90'lık oyuncu alacağım. Aboubakar'a 24 milyon küsür lira para verdik lan. Gitti kulübün bütçesi yani. Niye o istediğim gençlere bir şey gelse? Tam olacak değil. Üf, Töre otur oturduğun yerde ya. Allah aşkına sus. Ulan taraftarlar azalmış. Önce 112 bine kadar yükselmişti. Şimdi 94 bine düşmüş. Yani bu da kulübün gelirlerinde büyük bir azalma demek maalesef. Takımın en iyisi şu an Dayabi ile şey mi? Ljajic mi? Sonraki sezona gidiyoruz kardeşim. Bu sezon gerçekten çok ama çok kötüydük. Geçen sezon gene bir kupa kazandık. İçimizdeki ya, Trabzon küme düştü. Güle güle Trabzon. Osmanlı yıkılmış, Erzurum'da artık Sancakbeyliğine düşmüş. Maalesef bu transfer dönemini güzel bir şekilde şey yapmamız lazım. Oh oh, para geldi. Tamam.
Evet gençler, bu sezon artık kupa kazanmazsak taraftarlar bizi sopayla döver. Ona göre kendinize çeki düzen verin. Kızlarla az görüşün. Barlara falan gitmeyin. Adam olun, efendi olun. Futbolunuzu oynayın kardeşim. Oo. Şey aldı. Şuta koyalım. Top sürmeye koyalım. Şimdi zamanı ileri almayacağım. Şöyle bir takımımı ayarlayacağım. Ondan sonra da zaten videoyu bitireceğim. Çünkü sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Oo bak. Kagawa gelişmiş kardeşim. Gelişmiş adam oynatılır. Zarmalov. Ulan şunu da satamadık gitti be. Vay be oğlum, bu bayağı bir iyi oyuncu olacak ha. Şeye falan da takılmıyor bu. O açıdan bayağı bayağı iyi. Şunun yerine Hutchinson değil de Toköz. Gücü kaçmış. Neyse ben onu 95 yaparım. Sıkıntı yok. Ljajić'i şuraya alalım. Bunun yerine de kim alsak? Çift forvet yaparım kardeşim. Evet dostlar, transfer önerilerinizi lütfen paylaşın. Dikkate alacağımdan emin olabilirsiniz. Bu bölümlük bu kadar. Artık bu sezonluk bu kadar. Sonraki sezonda başarılarla buluşmak, başarılar yaşamak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.